Selamünaleyküm. Hak İnsanı Yardım Derneği olarak Afrika Çatlayı Sahra bölgesindeyiz. Merkezden yaklaşık 450-500 km içeride bir köydeyiz. Sosyal medya takipçilerimizin başarıyla bu köyde kurumuz açacağız inşallah. Rabbim kendilerine razı olsun, evlerini bereketlendirsin. Buradaki bu sadaka cariyelerinden ahiret ile istifade edilmeyi kendilerine nasip eylesin. Şimdi köyümüzün hocası bir daha edecek, ardından köyümüzü olur inşallah. Evet, amin diyoruz. Amin. Amin